Adamın bir tanesi oğluyla oturuyormuş bir gün. Camın önüne bir kuş konmuş. Oğlum. Buyur baba. Bu ne? Baba kuş. Güvercin. Oğlum. Efendim babacığım. Bu, oğlum bu ne? Baba kuş. Oğlum. Buyur baba. Oğlum bu ne? Ya baba kuş dedim ya. Oğlum. Bu ne? Ya baba kuş dedim, anlamıyor musun sen ya? Ben, duymuyor musun beni? Sonra adamcağız vitrinin bir kenarından bir defter çıkarmış, günlük yazıyormuş. Bugün oğlum hayatında ilk defa kuş gördü diyor. Bana tam yirmi yedi kere sordu. Baba bu ne? Baba bu ne? Baba bu ne? Ben de sabırla ona yirmi yedi kere cevap verdim diyor. Oğlu ne yaptı? Üçüncüde gemileri yaktı değil mi? Ha, üçüncüde kızmaya başladı. Anne babalarınıza karşı sabırlı olun.